Geline bakın çocuklar!
Bu felaket kızla mı evlendin Kemal?
Başıma geleni görüyorsun değil mi? Allah bana sabır versin. Dostlarım, işte görmek istediğiniz karım Feride bu. Bunlar da benim arkadaşlarım.
Bu topluluğun sözcüsü olarak sizi tebrik ederim. Doğrusu, çok açık gözmüşsünüz. Sizin gibi bir kasaba kızının bizim çevremizden bir erkekle evlenmesi büyük bir vurgun.
Bir taşra kızının İstanbul'da memleket hasreti çekmemesi için bazı şeyler düşündük. Şimdi size dostça bir karşılama töreni yapacağız. Hadi arkadaşlar!